Evet, merhaba Onurcuğum.
Abi selam, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ee, abi ilkini çektik ama ikincisini de yapalım. Birkaç tane daha isim var hala. Onları da hemen böyle hızlı hızlı toparlayıp bir videosunu yapalım dedik.
Olur.
Ee, şimdi abi diğer isimlerden bir tanesi Davinson Galatasaray transferlerinden bahsediyoruz.
Galatasaray transferlerinden bahsediyoruz.
Hani gidecekler, kalacaklar. E, kulüpten aldığımız haberler.
Abone olun, beğenin.
Onlar çok önemli abi. Yani, aynen abone, ben hep unutuyorum onları. Abone olup beğenme olayını hep unutuyorum. Lütfen abone olup beğenirseniz çok seviniriz.
Abone lazım bize.
Özellikle paylaşın arkadaşlarınızla, o çok etkiliyor.
WhatsApp gruplarında daha hızlı yayılır.
Kesinlikle atın. Şimdi kulüplerden aldığımız haberler var işte bu Galatasaray tarafında. Oradan e, güzel de bir video yaptık ama şimdi ikincisini çekeyim çünkü video çok uzun olacaktı. Birkaç tane önemli isim var. Abi Nelsson, ha bu arada Morutan'la alakalı abi Arabistan'ın bir takımı on bir milyon e, para vermiş. on milyon bandında, on, on küsürlerde, on bir milyona yakın. Ama Morutan gitmek istemiyormuş. Okanburuk satmak istemiyormuş Morutan'ı, kullanmak istiyormuş.
Mantıklı.
Yunus Akgün'ün gitme ihtimali varmış.
Gitsin.
Gitsin mi diyorsun?
Gitsin abi.
Yunus Akgün abi yani yerli rotasyonu falan diyorlar da yani Barış Alper var, bilmem kim var, ama daha etkili oldu yani bence Yunus'tan. Kampı çok iyi geçirmiş ama.
Yunus Akgün, Yunus Akgün kötü bir topçu değil ama Galatasaray'da top oynayamaz abi.
Değil. Ya Emre Akbaba gibi düşünüyorum ben onu biraz daha yani.
Emre Akbaba fayda maliyet açısından baktığın zaman Emre, Akba, Emre Akbaba kadar bile değil.
Belki o kadar diyorsun.
Abi Emre Akbaba çok gol attı Galatasaray'da Onurcuğum.
Vallahi. Evet, Falcao evet.
Şimdi şey bizi yanıltıyor.
İyi.
Hani Yunus o sıfıra iniyor, bir takım işte bitirici çalımlar ama bana o yani tamam şimdi abicim Arda Güler videosu çektiğimiz zaman ben sana bazı şeyler söyleyeceğim.
Evet. Top tutuyor bir şeyler. Hı. Peki gitsin diyorsun yani.
Yunus Akgün ya benim fikrim gitmesi taraftarıyım.
Morutan gitsin mi kalsın mı?
Hayır, Morutan kalsın.
on bir milyona. on bir milyon.
Morutan kalsın abi.
Kalsın diyorsun abi. Peki şöyle bir şey var abi. Bu biraz kritik bence. Yani ben çok gitsinden yana değilim. Yani bu anlaşma olmasından yana değilim ama Nelsson Tottenham on beş milyon euro artı Davinson Sanchez. Nelsson Tottenham, Tottenham Nelsson'ı istiyor bizden. Diyor ki sana on beş milyon vereceğiz. Nelsson'u bize vereceksin. Sana aynı zamanda Davinson Sanchez'i vereceğim diyor.
Davinson Sanchez ne iş yapar abi?
Abi şöyle Davinson Sanchez yani e, defans ama abi çok atletik.
<laughs> Yani ne iş yapar derken hangi mevkide oynar yani?
Yani çok hızlı, çok atletik, çok yüksek adam. Boyu yüksek. FIFA'cılar zaten Davinson Sanchez'in iti köpeğidir abi. Çok iyidir FIFA'da. En beğenilen oyuncudur. Savunması çok hızlı, çok ama sakar yani Nelsson gibi. Nelsson ne diyorsun? Nelsson bir topa çıkıyorsa topu alır, güveniyorsun ve güvenli yere atar diyorsun. Bu çok onu yapamıyor. Ama abi uzun uza, o top uzadığında, mesafe uzadığında böyle derinlemesine otuz metrelerde falan depara bir koyuyor abi. Hiç kimseyi affetmiyor. Acayip bir fo- defans, forvet diyecektim. Ee, yani ben yine de Nelsson'un o soğukkanlılığı, yani Nelsson'dan çıkıp on beş milyon euro alıp Davinson Sanchez dört, dört yaş daha büyük, hani Nelsson yirmi dörtlerde gerek yok gibi geliyor.
Peki sana bir soru soracağım. Kadın voleybol takımımız şampiyon oldu mu? Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Çok iyi başarı abi.
Kaç yıldır bu takımın kadrosu aynı biliyor musun, kadın milli futbol takımı?
Evet, evet. Bir hocası değişti işte.
Şimdi nereye geleceğimi belki tahmin ettin.
Hı. Ne diyorsun?
Abiciğim şimdi bir tek Vargas eklendi bunlara. İyi bir transfer yaptın gibi düşün. Yani Vargas Türk değil biliyorsun ama o da bir kızımız geldi oynadı.
Uzun boylu smaçör
Ee, o konuyla ilgili biraz menfi görüşlerim var ama şimdi onu millet başarıyı... Şimdi maydanoz olmayayım yani o işe, anladın mı?
Hı.
Başardılar. Güzel. Ha Vargas mı yaptı sadece?
Çok güzel iş.
Değil tabii. Bizim kızlarımız zaten iyi.
Tabii canım. Ama o büyük etki kattı.
Ama abi Zehra Güneş, Eda, Eda adına yıllardır.
O bayağı.
Eda Erdem. Ee,
İlknur falan var galiba bir.
hayır. Hande Baladın, ondan sonra Ebrar Karakurt, bilmem ne ya.
Aa evet.
Bunların hepsini yıllardır aynı oynuyorlar kardeşim.
Tabii.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Galatasaray bu sene fazla dışarıya futbolcu vermemeli.
Ha, bozmamalı diyorsun kadroyu.
Abi olmaz.
Yani abi ben de aynı fikirdeyim.
Sen başarı istiyorsan, şimdi Nelsson'un yerine adam niye o zaman defansa defans gönderiyor?
Tabii.
Onu alıp da niye onu gönderiyor?
Yani daha kötü, daha kötü olabilir.
Ulan bende iyisi varsa niye şey yapayım zaten? Mevkileri benzerse.
Bir de yüksek ihtimal alacak satacak dört beş yıl sonra bayağı iyi paraya Nelsson'u. Şu an çünkü Nelsson yirmi dört yani yaşında.
Ya abicim bak, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde başarı istiyorsa ben sana söylüyorum, bu takımı ha sen Yunus Akgün'ü gönder bilmem.
Nelsson Abdülkerim
Abi ikinci yıl şimdi futbolda gerçekleri konuşmak lazım. Yunus Akgün Galatasaray için olmazsa olmazı futbolcu değil.
değil.
Nelsson olmazsa olmazın da olmazsa olmazı.
Hı.
Gönderemezsin bu adamı.
Bence de abi.
Çünkü niye? Şimdi on beş milyon euro kazan, sen Şampiyonlar Ligi'nde diyelim ki yarı final oynadın. E sen o zaman yüz elli beş milyon euro kazanacaksın zaten.
Tabii.
Herkes sana gelmek isteyecek. Herkes senden topçu almak isteyecek. on beş milyon euro dedin. David Johnson'dan belki otuz beş milyon euro verecek Nelsson'a bu sefer.
Tabii.
otuz milyon euro verecek.
Zaten yani çıkış maddesi var yirmi beş milyon.
Galatasaray'da fikrin zaten bu yönde olduğunu düşünüyorum şu anda.
İşte e, şey de onu diyormuş, e, adını sen söyle, Erdentimur. Hani Nelsson'u isteyen sözleşmesi ha, çıkış maddesini yirmi beş milyon euro ödesin alsın gitsin.
Transfer sihirbazı. Ha yirmi beş düşünülür.
Hani yirmi beş milyon euro verseler ben okeyim bu arada.
Abi yirmi beş milyon euro verirler.
İyi para abi.
Sen de gidip çok büyük para göz olmayacaksın gene. on beşe, on beşe iyi bir adam alacaksın.
Icardi'nin üç yıllık maaşı çıktı. Tabii.
Nelsson'un mevkisi için söylüyorum.
Tabii tabii tabii.
Abi şey satıp ee, stoper satıp gidip santrafor alamazsın.
Tabii. Mecbur stoper.
Bak ne diyorum sana, bu yanlışlar da yapılıyor.
Tabii. O abi o çok başımıza geldi.
Kaleci buldum bir tane mesela, çok iyi kalecin var, yirmi milyon euroya sattın, gittin bilmem ne aldı. Kaleci ne olacak?
Oraya ayırdı. O bütçe oraya gidecekti normalde.
O zaman biraz daha azını, anladın mı? Olabilir.
Bence de mantıklı.
Doğru mu?
Doğru olan da bence de o.
Galatasaray şu anda abi transfere, transferde abi Galatasaray e, takımı korumalı.
Olması gereken.
Ee, ona veto ettik ikimiz de.
Yani Nelsson'u ben şimdi takımın mali yapısı bilmem nesini bilmem ama biz şimdi burada ben takımın içindeki bir adam değilim.
Yani yirmi beş vermediği sürece yok, onu ben konuştum.
Takımın defter, muhasebe defterlerinde ben tutmuyorum.
Yani şöyle abi, kimse on beş artı Sanchez'i uygun görmemiş zaten kulüpte.
Ben başka gözle bakarım. Ben görmem abi.
yirmi beş istiyorlar. O zaman vetoyu yedi bizden e, Tottenham. E, şey var abi, Kerem Demirbay altı sekiz oynayan, ağırlıklı sekiz. Sergio Oliveira'nın yerine. Oliveira'nın çünkü dört yıllık kontratı var.
Almanya'da mı oynuyor bu?
Aynen. Bayer Leverkusen kaptanı. otuz, otuz bir otuz iki yaşında. Hatta yok, otuz bir yaşında. Yılların Kerem Demirbay yani ciddi manada Leverkusen'in rekor bonservis ödeyip aldığı bir oyuncuydu.
Hmm.
Yani parlayamadı. Daha fazla devam edemedi yükselişine. İlkay Gündoğan'la aynı zaman çıkıştı. Ee, İlkay patladı gitti Dortmund'da. Bayer Leverkusen'de Kerem kaldı ama Barcelona yaptı o da.
Yukarıda Barcelona'ya gitti.
Evet ama ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Konu dışı belki ama Barcelona ile bir üç yıllık mı ne bir imzalamış? iki üç yıllık. Abi bence bizde bırakacak o futbolu. Çok seviyor çünkü Galatasaray'ı. Aşırı seviyor İlkay Galatasaray'ı ama tabii artık geldiğinde bu Ammata gibi bir şey olur muhtemelen. Hani bize çok alır mıyız bilmiyorum onda.
Ya aşırı seviyor da ben şimdi ee, yani aşırı seviyorum.
Al, seviyorsan gel oyna mı? Ben o konudayım biraz yani.
kırk yaşına geldim, bastonla geldim şeye.
Heh. Olacak iş mi yani?
Kusura bakmasın yani. Ben o kadar sevmiyorum yaşlı adamları.
Kerem Demirbay ne diyor? Ben de sevmiyorum. Ben
İsterse İlkay Gündoğan ol değil, Feriştah olsun abi.
ben ben direkt vetoda ederim yani.
Beni bağlamıyor.
Hiç yok kardeşim sağ ol.
Abicim biz isme çok takılıyoruz.
Evet biraz fazla oldu.
Bak ne diyorum geçen video.
Bizde var o.
Cristiano Ronaldo gelse Türkiye'de o eski etkiyi yapmaz.
Hı hı. Bitti abi, o da bitti. Gelmez zaten artık o da. O da zaten abuk sabuk açıklama yapmış. Arabistan'a gidemiş beş sene içerisinde yani.
Ya biri demiş ya şimdi örneği vermeyeceğim. Bana bilmem ne lazım şimdi lazım demiş kadın.
Salak salak. He. Doğru. <laughs> Aynen. Doğru.
Yani o kadar şey, o kadar da şey değil. Bana koca lazım şimdi lazım kardeşim.
Şimdi lazım.
Veya bana kadın lazım şimdi lazım.
Doğru. Şimdi lazım.
Gelmişim doksan beş yaşına ee?
Ben ne yapayım onu?
E anladın mı?
Doğru.
Para mesela.
Şimdi lazım abi.
yetmiş seksen yaşından sonra herkes niye çalışıyor?
Onun için çalışıyor.
E bu da beni birebir örnekler değil ama bunlar evet yani burası artık biz bunu değiştirmeliyiz.
Tabii. Ben Erden Timur'un bunu değiştireceğini düşünüyorum.
Ne, nereye benziyor biliyor musun? Bak İlkay, İlkay Gündoğan, Hakan Çalhanoğlu bunlar neye benziyor? Şuna benzer. Bir ikili şey düşün, sevgili düşün. Bu teşbih tahtı olmaz. Gidiyor dolaşıyor, geziyor, bilmem ne yapıyor. Bakıyor ki kimseye artık iş işten geçiyor, yaşlanıyor, geliyor seni alıyor. Bu buna benzer abi.
Tabii. İşte abi ben bu noktada Erden Timur'un bunu değiştireceğini düşünüyorum. Hatta tek adam olduğunu düşünüyorum bunu değiştirebilecek.
Ya değiştiriyor zaten Erdoğan işi. Ben eleştirdiğim yönleri var ama değiştiriyor.
Bence biraz da Allah var yukarıda yaptı yani bu konuda yapacağını.
Abi şunu demiyoruz.
Daha da devam eder.
yirmi üç yaşında Real Madrid'in talip oldu. E Arda Güler öyle olsaydı Galatasaray alırdı.
Ya tabii canım.
O kadar para yok ama.
Galatasaray alırdı aynen. O da evet.
Onu halen de ama bu yaşları otuz dörtlerden bak Fenerbahçe o konuda da yanlış yapıyor.
O kadar da değil.
Bak Zeko'yu almak da yanlış yapıyorsun kardeşim.
Evet, otuz yedilik adam.
otuz yedi otuz sekiz yaşındaki adamla.
Doğru.
Ve Fenerbahçe'nin şeyde yaparız onu.
Hem yığdılar hem de Onurcuğum yaşlar çok yüksek gene ya.
Çok yüksek abi. Çok.
Bunlara da yaş oturmaz, otuz iki falan oldu. Böyle bir şey görmedim ben.
Neredeyse İsmail Kar- Kartal'la yaşıt Dzeko.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Yani. Peki abi şeye ne diyorsun? Ee, şimdi bir bomba haber vereceğim. Ya bu hoş duyuldu. Twitter'larda, Instagram'larda bayağı bir gezdi dolaştı. Ama ya bence yeterince yankı yapmadı.
Hmm.
Bir de kimse de çok ciddiye almadı ama bu ciddi bir konu. Söyleyeceğim bu isim. Ee, yani yine kulüp tarafından geldi. Abi ciddi manada Manchester United'ın sekiz numarası Fred. Brezilyalı Fred'le çok ciddi manada hani derler ya sevişiyoruz.
Hmm.
Acayip. Öyle böyle değil. Fred'e teklif yapıyoruz. Fred ilk başta reddediyor. Sonra Manchester United'ın planları arasında olmadığını öğrenince Fred teklifi olumlu bakıyor. Fred'i satın almak için altı yedi milyon bandına kadar düşmüş United.
Milli takımda oynuyor mu bu Brezilya milli takımında?
Oynuyordu, artık oynamıyor. Yani ama Fred'i yine FIFA'cılar çok sever. Davinson Sanchez gibi. Abi Fred çok yaşlı değil.
Kaç yaşında bu?
Yani bildiğim kadarıyla yirmi sekiz yirmi dokuzlarda.
yirmi sekiz yirmi dokuzda çok iyi abi.
Yani abi gerçekten
Biz otuz altı otuz yedi yaşlarını gördük, otuz sekizi gördüğümüz için.
tabii. Yani çok ciddi manada ben mesela Fred Paredes para, ben Fred'deyim. Ben çok Fred'i çok seviyorum abi. Yani Brezilyalı olması
Fred biraz daha mı ee, öne dönük, üçüncü bölgeye dönük?
daha hücumcu. Daha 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 abi hücumcu. Bir de şey e, bana biraz daha böyle şeyi doksan üçlüymüş abi.
Hmm.
Benden bir yaş küçük. Yani otuz otuz bir falan yaşı.
Süper. Ay otur çok normal.
Ee, yani ben çok beğendiğim, hatta bu kadar ucuza alabiliyorsak eğer hiç kaçırmayalım, alalım.
Alexis Sanchez diye bir şeyler var.
Abi onu da şimdi söyleyecektim sana. Alexis Sanchez'i çok istiyoruz.
Ama Alexis Sanchez ilk önce o da reddetmiş yani.
O da reddetmiş zaten, dönmüş.
Sonradan o da dönmüş galiba.
Ya ben Alexis Sanchez'den çok yana değilim ya abi. Ya Alexis Sanchez Erden Timur'un hayaliymiş.
Artistlik.
Öyle bir mevzu var.
Çocukluk hayali.
Yani çok seviyormuş Alexis Sanchez'in stilini falan filan ama hani ya ya, ya al Nef'in yönetim kuruluna sok yani hani e, o öyle bir transfer olmaz yani.
E seviyorsa inşaatların başına koysun yani. <laughs> Şantiye şefi. <laughs>
Aynen öyle. Onun için ben o Alexis Sanchez'i çok mantıklı görmüyorum.
Ya tay şöyle, şunla bak şöyle olur.
Çok yaşlı abi.
Şimdi Erdentimur bu işin başında.
Tabii.
Şu olur. Hem Galatasaray'a fayda maliyesine kazandırır hem de Erden Timur'un yani o espri yaptım çocuk hayalde de istediği bir adam bu. Bu ikisi birleşirse, örtüşürse olabilir. Ama Alexis Sanchez çok disiplinli bir adama benzemiyor.
Yani
Tuhaf bir adam.
yok.
Yani böyle bir yani geç abi.
otuz beş yaşında zaten abi.
O Arthur Vidal'ler falan var ya, Alexis Sıvı Şilli abi ben
Yani ha sevmiyorum abi, ben o adamları sevmiyorum. Yani tamam çok iyi futbolcuydu falan filan da yani iyiyse Barcelona'da kalsaydı o zaman abi.
bazı Orta Amerikalılara ben ısınamıyorum abi.
Ben buna da ben ben de buna mesela Vidal'i de ısınamazdım.
Bunlar abi kaptı kaçtı tipler kardeşim. He? Ya Vidal geç abi, Vidal döverim ben.
Vidal de beni delirtirdi. Vidal çok sıkıntıydı abi.
Yani fizik olarak dövemem de imkanım olsa ben tokatlarım onu.
Bu döverim yani ben de. Ya adam tutar döverim yani.
Ya adamın tipine gıcık olursun ya, öyle bir tip yani.
Aynen abi. Ben de hiç sevmiyorum.
Mesela şey Pogba, Pogba.
Ha, o.
Ona da gıcık olurum abi.
Tekme tokat gibi yüzüne tüküre tüküre dövüyor.
Abi ne tuhaf bir tip lan o.
Futbolcu mu olur abi öyle? Kesin.
Ben sahada olayım orada devamlı kavga ederim abi yani.
Melo, Melo falan var ya, iyi ki Melo'ya denk geldi. Ay Juventus'a denk geldi ama. Melo şey yaptı onu bize.
Ama o Pogba da herhalde böyle bir bitti, iyi bit.
Bitti bitti.
E biter çünkü adam değil.
United'a gitti bitti sıçtı. Değil.
Evet abi.
Ee, abi aslında bu haber son dakika haberi. Ee, Twitter'da gördüm. Yani kaynaktan falan aldığımız bir şey değil bu. Bizim Twitter'da gördüğümüz bir haber. Siz de görürsünüz bunu zaten yakın zamanda. Ee, abi çok garip olacak ama ilk videoda konuştuk. Hani dedim ya sana Gedson gelse ben mesela istemem Beşiktaş'tan bir tek Aboubakar'ı alırım dedim. Sen de aynı şekilde.
Hı-hı.
Abi e, yani Paredes Marades derken galiba Gedson'u alacağız.
Oğlum sen Beşiktaş'la <laughs> bak kanlı bıçaklı edeceksin bizi yani.
Ciddi söylüyorum sana. Abi şöyle
Ve edecekler yani, bu rezalet.
yani Gedson ciddi şekilde bizi istiyormuş. Çok ciddi şekilde bizi istiyormuş. Şampiyonlar Ligi'ni oynamak istediği için ve aynı zamanda Galatasaray'la olan bağı, geçmişten gelen bağından ötürü Beşiktaş tarafına bir ricada bulunmuş. Hani beni satın Galatasaray'a, ben istiyorum Galatasaray'ı demiş.
Abi satın da şimdi bak bu, bu yani bu bir şey söyleyeyim mi?
Bu son haber yani artık zaten bundan sonra yok.
Kısa video yapmaya çalışıyorum ama bu neredeyse bir videoluk bir konu şöyle ama kısa geçelim.
Bu konu aslında bir parantez yapmak lazım oraya.
Bir parantezime kısa geçeyim. Beşiktaş bu sene transfer noktasında yine teşbihat olmaz Şamaroğlan'ına döndü. Ya bu Gedson tüy dikme olayı olur yani.
Gedson'u alırsak abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Beşiktaş'ı tutmayı bırakırdım yani.
Abi şimdi Gedson dedin adam.
Böyle takım mı olur yani?
Ha ben çok fazla abartmıyorum değil mi? Gedson çok benim için şey bir adam değil. Ben söyledim videolarımda. Ama Beşiktaş o hale getirdi. Beşiktaş penceresinden baktığın zaman Gedson şu anda o takımın yani Aboubakar, Gedson, Redmond da gitti biliyorsun.
Bel kemiği. Gedson Redmond istememiş gelmek. Redmond direkt beni, ben demiş istemiyorum demiş. Zaten Beşiktaş'ı da oyaladı.
O takımda o bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Başka bir şey var değil mi?
O Beşiktaş takımında bir iş var. Bu Ahmet Nur Çebi filan bu işleri beceremiyorlar abi.
Başka bir mevzu var.
Ben sana söylüyorum, ben ben konuşuyorsam boşa konuşmam.
O e, herkes şeyden söylüyor. Ceyhun Kazancı.
Abi Ceyhun Kazancı, ben o adamı var ya.
Herkes illallah etmiş onu.
Ya abi o Ceyhun Kazancı'yı ya sana söylüyorum abi bak ben bir adama gıcık olduğum zaman bir sıkıntı var demektir. Diyecekler ki senin bizim ölçümüz bu mu olacak yani Hakan Güven bir adama evet ölçümüz bu olacak. Çünkü o adamın ben sıkıntılı olduğunu söyledim bak ortaya çıktı. İlla bir şey bilmeye gerek yok yani takım içinde şu olmuş da bu olmuş. Ya kardeşim senin kaybettiğin futbolculara bak Redmond gidiyor. Gedson da giderse Fenerbahçe Beşiktaş o zaman havluyu atsın zaten. Kim kalıyor takımda abi?
Doğru. Hiçbir şey.
Ne bok yiyecek ortası? Salih'e, Ahmet Hazoğlu'nun falan kaldı.
Şu an Şenol Güneş'in var ya, Şenol Güneş biraz da felsefeyi o yüzden yapıyor. Tam konuşamıyor, edemiyor.
Ben olsam bırakır giderim Gedson'u ya.
Abi Şenol Güneş gibi şimdi Şenol Güneş'in geçen eleştirdik tamam, hak etti de.
Yani.
Ama Şenol Güneş var bir takımda. Ya Şenol Güneş bir teknik direktör değil ki sadece. Fatih Terim gibidir o da kısmen.
Doğru.
Niye? Çünkü adam hem transfer, adam abi hem bilgisi var. Bu adamlar hani böyle boş adamlar değil ki kardeşim. Sen Ceyhun Kazancı kimmiş ya?
İyi abi. Kim ya? Donunu atar oynatır Şenol Güneş.
Ben Şenol Güneş olacağım, diyecek ki Ceyhun Kazancı tokatlarım adamı.
Ya sik, buradan çık derim hadi.
Çık adamdan derim ya.
Aynen. Ben Şenol Güneş'im ya.
Ve beceremedin, sıkıntı. Abi Gedson gelirse biz yani bilemiyorum ben.
Çıldırır Beşiktaş abi.
Ha ben çok istemem.
Ben Gedson zaten sağlığı açısından da gelmesin. Beşiktaşlar falan böyle görürse vurur öldürür Gedson'u.
Yani ben ya öyle bir şey olmaz ama ben Gedson hani Gedson abi ben Galatasaray Gedson tipi futbolcuya ihtiyacı yok abi.
Ya ben açıkçası ya ben okeyim. Bak ben sana söyleyeyim abi. Ucuz bir şey.
Sen biliyorum sen okeysin.
Ben seviyorum abi Gedson'u çok beğeniyorum.
<laughs> Sen bir de Beşiktaş'ları gıcık etmek için oğlum.
Tabii ben bir tut, aynen tutuluyorum abi.
<laughs> Ya.
Bir de çok konuşuyorlar abi falan neyse.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Beşiktaşlar'da izleyen var da.
Beşiktaşlıların yüzünden de Halil Dervişoğlu benim için muallak.
Abi evet. Evet.
Gedson tükürdüğümü yalamayacağım. Gedson ben takımda yani seçme şansım olsa ben Gedson'u almam abi.
Almaz.
Almam abi.
Abi yani şöyle söyleyeyim. Ee, ya biraz öyle fiziksiz, çok fiziksiz ama bileklerine çok hakim.
Aşırı kırılgan bir topçu e, Onurcuğum, bak aşırı kırılgan bir adam.
Ben bayılıyorum onun oynayışına.
Abicim bak ben ne diyorum bak benim yorumlarım da senle de bir mutabık kalalım, bir antak olalım.
Şey de öyleydi.
Bu adamları eleştirirken ben adamlar topçu değildir bilmem ne demiyorum. Tabii ki iyi topçular ama Galatasaray'da hedeflerine baktığı zaman Şampiyonlar Ligi o bu bilmem ne. Bu tip hedefleri kaldıracak adam değil, kırılgan diyorum sana.
Şeye benzetiyorum abi ben biraz. Manuel Fernandes vardı ya Beşiktaş'ta.
Evet.
Abi ben o adamın hayranıydım mesela.
Ya o adam biraz şeydi.
Çok güzel oynuyordu abi. Gedson da biraz öyle. Çok seviyorum abi.
Gedson'dan üstün o adam.
Yo iyi. Çok iyi. Ama ben Gedson'un şeyini seviyorum abi.
O adam Gedson'dan üstün.
İleri geri gidiyor ya sürekli. Hayranım ona yani.
Şimdi bak.
Box to box tam yani adam.
Onyekuru mesela.
Hı.
Gedson'dan daha iyi bence.
O da Adana'dan ayrılıyor bu arada.
Ama şu var. Gözü kapalı alacağın topçular değil bunlar.
Değil.
Hedefin Şampiyonlar Ligi ise bak üzerine basa basa söylüyorum.
Yok yani e,
Hedefin büyükse anladın mı? Artık Galatasaray devamlı Avrupa'da oynaması lazım.
tabii normalde öyle.
Galatasaray'ın önderliğinde ve lokomotif görevi yapıp bizim artık şu öneleme maçları bizim için bir ayıptır.
Tabii.
Bizim için bir ee, sıkıntıdır yani, büyük bir ayıp ya.
Abi Litvanya'ya gidiyoruz yani.
Biz burada aşağılanıyoruz yani.
Aa, gözünü seveyim. Daha Ağustos olmadı, biz Litvanya'ya gidiyoruz.
Kapatalım dükkanı.
on bir Ağustos'ta ligler başlıyor. O haberi de verelim. on bir Ağustos'ta başlıyor.
Bu fikstürler çok adil çekiliyor. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Nedense gene Fener Galatasaray maçı on sekizinci hafta. Yani ben bu fikstüre İnanmıyorum.
Bir de şey, sen söyle.
Kura değil. Ya böyle bir şey olur mu? Beni göstere göstere yapmayın. Her sene olur mu abi?
Yok yok, ben kesin bir iş olduğunu yani bir yayın, yayıncı kuruluşun bir şeyi var orada.
Ya ke- her kesin var mı? Ya çok net.
Bir de abi oradaki inceyi kimse o gün anlamadı. Dün çekildi kurallar bu arada, izleyen vardır. Ee, çok ince bir ayrıntı var.
Ne ya?
Lig on bir Ağustos'ta açılıyor. on bir sıfır sekiz iki bin yirmi üçte açılıyor lig. Ligin bitişi, ligin bitişi on dokuz sıfır beş bin dokuz yüz beş Galatasaray iki bin yirmi dört yirmi dördüncü şampiyonluğa gidiyoruz.
on dokuz Mayıs. Oo.
Çok fena.
Çok iyi.
Çok fena bir matematik dönüyor.
Aa.
Ya on dokuz sıfır beş lig bitiyor. Biz bin dokuz yüz beş biliyorsunuz zaten.
iki bin yirmi üç yüzüncü yıl on dokuz Mayıs'ta atamızın Samsun'a çıkışı. Bir de o var.
Bu o, o var.
on dokuz sıfır beş Galatasaray.
Aynen. İşte
E diyorsun ki yani Allah'ın emri şampiyon olacağız diyorsun.
iki bin yirmi dört, yirmi dördü al oradan. yirmi dört şey şampiyonluk. Yani fena bir sene bizim için.
Ama Fenerbahçe'de masada mesela şampiyonluk, ona bir video çekmemiz lazım. Gene başvurular devam ediyor. Yıldız yani iki alana bir yıldız bedava biliyorsun.
Ya abi evet. Senin meşhur shortsların o konuda aynen abi.
Ha, iki <laughs> alana bir yıldız. Federasyonun resmini koydum oraya.
Heh.
Federasyon tezgahı açmış orada.
Yıldız atıyor.
Yıldız dağıtıyor. Gel.
Zaten biz öyle bir şey olsa
elli dokuz öncesi ben işte e, şeyde Çukurambar'da mahallede arkadaşlarla Gadozuna maç yapıyorduk.
aynen.
Ben orada e, yenmiştim, şampiyon olmuştum.
Dört takımla lig. Evet. Dört takımla lig.
Belge var mı falan. Aa bak işte şeye sor, bakkala soralım işte yaşıyorsa falan filan. Hadi sana bir yıldız verelim. Ya kardeşim Türk futbolunu ayağa düşürüyorsunuz.
Yanlış yapıyorlar.
Ya çok yazık ediyorsunuz.
Çok yanlış yapıyorlar.
Herkesi öpüyorum.
Abi hep abone olmayı unutmayın. Ee, paylaşmayı unutmayın lütfen.
Evet.
O çok önemli.
Teşekkürler.